Herkese merhaba arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Hemze ve Elif'in farkını anlatacağım sizlere. Yine derse geçmeden önce yukarıdaki tıkla abone ol simgesine tıkladığınızda bütün derslere ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu kendinize yapacağınız en güzel yatırım arkadaşlar. Başkalarıyla da paylaşın inşallah. Başkalarına da vesile olalım. Hemen derse geçelim. Arkadaşlar Hemze'yi görüyorsunuz. Kırık Hemze diye de geçer adı. Şu işaret gördüğünüz üzere bu işarettir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de okurken kelimenin altındaki harfleri okumayız arkadaşlar. Bunu öncelikle bilmeniz gerekiyor. Bir kelimede bir harfte hemze varsa öncelikle hemze okunur arkadaşlar. Birinci kuralımız bu arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım hep birlikte okuyalım. Şöyle yapalım. Harekesi olan elife hemze denir. Yani okunabilecek olan elife hemze denir. Genelde elif ve hemze karıştırılıyor. Şimdi ikisi de e sesiyle okunduğu için doğal olarak karıştırılabilir. Sıkıntı yok. Ama bakalım farkı ne? Hemze tek başına yazıldığı gibi elifin, vav'ın ve y harflerinin üzerine de yazılabilir. Demin de size gösterdiğim gibi şuradaki örnekler gibi. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim şimdi. Burayı bir kapatıyorum. Evet, şimdi böyle bakıyoruz arkadaşlar. Genel olarak farklarına. Elif ve hemze arasındaki farklar. Şimdi şuradaki tikler hemzede de var, elifte de var demektir. Çarpılar onda yok demektir. Şimdi hareke alabiliyor mu? Üstün, esre, ötre, fetha, kesre, damme diğer isimleri. Ve sükun, cezim alabiliyor mu arkadaşlar? Bakalım kim alabiliyor? Hemze alabiliyor. Yani hemzeyi okuyabiliyoruz. Buradan bu sonuç çıkar arkadaşlar. Bakın tik. Ama elifte hareke olmuyor arkadaşlar. Yani elifi uzatma olarak görebiliriz mesela, tamam mı? Devam edelim ikinci maddemize. Kelimenin başında yazılır. Yani kelimenin başındaki o okunan elife aslında elif demiyoruz, hemze diyoruz. Bunun adı hemzedir. Bakın yeni bir bilgi. Ya tamam, bu elif harfi, harf olarak elif ama okunabiliyorsa o aslında hemzedir arkadaşlar. Tamam mı? Bu hemzedir. Devam ediyorum.
Kelimenin ortasında yazılır. Elif de yazılır, hemze de yazılır. Bakın, bakın hareketsiz elifimiz burada. Elifler hareke almıyor demiştim. Kelimenin sonunda yazılabilir ikisi de arkadaşlar. Bakın okunan hemzemiz, bakınan okunmayan elifimiz. Gördünüz mü? Sadece sükun olur ve önceki harf fethalı gelir. Fark ettiniz mi? Meddi tabi konusunda elifli uzatmayı işlerken bir öncesi kesinlikle ve kesinlikle üstün olacak demiştim. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada yazılar küçükse telefondan giriyorsanız ekranı elinizle böyle açıp büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu etkinlikleri hani görmeyebilirsiniz. Benim dediklerime şu an odaklanın. Şu küçük kelimelere. Devam edelim. Kendisinden önceki harfe ihtiyaç var mıdır yok mudur arkadaşlar? Kendisinden önceki harfe ihtiyacı olan sadece eliftir. Üstün istiyordu ya arkadaşlar, tamam. Ama hemzede böyle bir ihtiyaç yok. Devam edelim. Çıkış yeri nefes boşluğudur. Çıkış yeri nefes boşluğu olan eliftir arkadaşlar. Çıkış yeri boğazın alt kısmıdır. Bu da hemzedir arkadaşlar. Böyle genel olarak farklarına bakmış olduk. Bakın hemzelerin yazılışına harekeli, harekeli olan gördünüz mü? Hepsine hemze diyoruz. İ, I, E, İ, I, E, E, İ, İ. Bakın böyle normal okuyorum. I, I, E, İ, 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 E. Bunların hepsi hemzedir. Bunlar cezimliyken biraz farklı okunur. Sükunlu hallerine geçelim şimdi. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. E, İ, Z. Burada saat üstün gözükmüyor olabilir. Şuradan devam edelim. Şimdi Ru harfini hemzeye cezimleyeceğim. Nasıl yapacağım? Sanki hıçkırıyormuşsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Hıçkırık sesiyle. Ru, ru diye sesli değil ama. Ru deyip orada keseceğim. Ru, ya. Şimdi hadi gelin birlikte inceleyelim. Kırmızıyla çizdiğimiz hemzedir arkadaşlar. Sarıyla çizdiğimiz eliftir arkadaşlar. Çünkü niye? Hemze hareke alır. Elif hareke almaz. Tekrar okuyorum. Ru, ya. Yani orada biraz hıçkırıyormuş gibi. Baştaki harfe bakıyorum. Elif mi hemze mi? Hareke aldı. Hemzedir arkadaşlar. İki tane hemze var. Bakın yan yana. E, if, can, E, if, can. Devam ediyorum.
Aynı elif gibi okuyacağız. Seyyiyeten, seyyiyeten. Yanındakine geçelim. Tabi burada cezim var. Şöyle kaydıralım birazcık görelim. T, E, T, E sesi yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? T, kulu, T, kulu. Devam. Garae, yu, tü. Bu şekilde arkadaşlar. Yani orada yu, u, yu, u, tu sesi kesinlikle yapmıyoruz. Yu, tü. Devam. C, T. C, E, C, E, T sesi yapmıyorum. C, T. Tü, meru, şeyin, bi, se. Buraya geçtik. Bi, ke, sin, mekulin, müsadetün, yubdi'ü. Bakın ne yaptım? Üzerindeki hemzeyi okudum arkadaşlar. Altındaki Y harfiyle benim işim yok. Hemze varsa öncelikle tercihim hemzedir. Hemzeyi okumam gerekiyor. S, E, L, K, Fe yevme izin ve le bi'se. Bakın burada birleşme çizgisi var arkadaşlar. Hani burada farklı bir şey değil. Ayın değil. Ne bileyim hani kafasını bazen ayına benzetenler oluyor. Ayın harfi değil. Ayın harfi zaten ortada nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Şöyle kapalı. Tamam mı? Ortası kapalı. Devam ediyoruz. Şani'eke. Sarıyla çizelim. E enzertehum. Bakın iki hemze başta. Te tiyehum. Te tiyehum demedim. Te te değil. Te tiyehum. Orada keseceğim. El mu'minu la yu'minu te'tunena te'kulune. Devam edelim şimdi. Yukarıdan okuyoruz arkadaşlar. Bakın harekeli olanlar. Yun, şi, ı. Bakın altındaki y'yi okumuyorum. Kesinlikle okunmaz. Kesinlikle. Üstteki hemzemiz okunur.
Mâ'uha. Bakın ne yaptım? Alttaki vav'ı okumadım. Alttaki vav okunmuyor. Güle güle. Tamam mı? Devam. Âbâüne. Yine alttaki vav okunmadı. Yani bir destekle yazılıyor aslında hemze. Tamam mı? Öyle diyeyim. Devam. Cezâühüm. Bakın yine üstteki hemzeyi okudum. Fuadü. Bakın alttaki vav'ı yine okumadım. Hiç işim olmayacak. Hep hemze okuyorum. Her zaman hemze. Ön planda. Guri'e. Yubdi'u. Tubevvi'u. Bakın alttaki y'yi okumadım bu sefer de. Yani yu demiyorsunuz. Oradaki hemzeyi okuyorsunuz. Tubevvi'u. Devam. Yestehzi'u. Yestehzi'u. Yine y'yi okumadım. Devam ediyorum. Şöyle yapayım daha net görün arkadaşlar. Sarıyla. Tamam, böyle yapalım. Yu ti tü ti yu minu tü minu yu feku ci'tuke müminune müminine tu'thirune yu'minune. Burayı da bitirdik. Altında yazılan harfleri okumadığımızı öğrenmiş olduk. Şimdi ise size vasıl hemzesini, vasıl yani geçişi öğreteceğim arkadaşlar. Bu aradakiler gördüğünüz üzere şöyle elif, uzatma elifi gördünüz, hareke almamış arkadaşlar. Normalde bunları bir elif miktarı uzatıyoruz değil mi? Konuyu daha iyi anlayabilmek için konunun ismini de yazdım sizlere. Vasıl hemzesi. Vasıl hemzesi ne demek arkadaşlar? Şimdi başında bulunduğu kelimenin öncesine herhangi bir harf veya kelime gelmesiyle arada kalan, tamam mı? Ve harekesi düşerek okunmayan eliftir. Yani okunmuyor bu elif. Hareketsiz elif şeklinde yazılır. Bakın hareketsiz elif şeklinde yazılıyor. Tamam mı? Bazen üzerine okunmadığını gösteren küçük bir işaret de koyarlar. Onu da şöyle söyleyeyim. Özellikle Mekke, Medine, hani Medine baskılı Kur'anlarda çok görürsünüz. Şöyle cezime benzer ama şöyle bir şey, tamam mı? Böyle bir işaret de koyarlar. Daha sonra arkadaşlar Böyle bir bitişme olmaksızın kelime başında bulunduğunda harekesi yazılır. Ama kelime başında değil, kelime ortasında şu an bizim gördüklerimiz değil mi? Her elif lam takısının elifi de böyledir. El takısıyla okunuyor yani. Tamam. Ama bizim dediğimiz olay ne? Harfi metten olan eliften sonra, bakın uzatma elifinden sonra uzatma elifi, uzatma elifi. Cezim veya şedde geldiğinde, yani birleştirdiğinde geçiş yapacağız şimdi. Önceki harf uzatılmadan okunur. Hemzeyi vasıl denir buna da. Yani normal şartlar altında va diye uzatıyoruz değil mi? E, A arası sesle vav harfini. Meddi tabi konusundan hatırlayın. Ya da cüz dersindeki uzatma konusundan hatırlayın. Va, va ya da fa, fa, değil mi? Şimdi ben diyorum ki bundan sonra cezim veya şedde gelirse arkadaşlar ince geçeceğiz. Fer yapıştıracağız. Aradaki hemzemiz geçiş hemzesidir ve bu düşer. Bu uzatma harfi değildir arkadaşlar. Fe'lem. Bakın falem. Yani uzatarak geçmeyin sakın. Tamam mı? Kısaca şöyle bilin. Tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim okurken gözünüz her zaman ileride olacak. Ben bu kelimeyi okuyorum ama gözüm başka kelimede olacak. Bakıyorum fe böyle okuyorsunuz. Olmaz. Uzatma var ya hocam diyor öğrenci bana. Hayır, uzatma değil. Kendisinden sonra cezim gelmiş. Gel bana yapış, gel bana birleş demiş. O zaman ince geçeceğim arkadaşlar. Tamam. Fer diye geçeceğim. Okuyalım. Veğfir ve ve veğfir fe'lem fe'lem fesbir fesbir. Bakın fasbir demiyorum. Direkt geçiyorum F. Çünkü F ince harf. Fensur fensur. Hatta burada ihfa kuralı da var. Şu an düz okuyorum öğrenmeniz için. Veşrabu veşrabu. Bakın va diye yine uzatmadım. Veşkuru veşkuru vettegu vettegu verka'u verka'u ve'lemü ve'lemü.
En aşağıdakine bakalım hep birlikte. Kırmızı biraz gözümü aldı. Siyahla okuyalım. Za'fu. Bakın yine geçiş yaptım. Za'fu anna wa'fir lena. Yine geçişimiz var. Normalde bu uzatma harfi değil. Böyle sadece şu siyah yere baktığınızda uzatma gibi görürsünüz. Va diye. Ama bakın kendisinden sonra cezim var. Veğfir lena verhamna. Bu kadar. Toparlıyorum. Wa'fu anna veğfir lena verhamna. Bu kadar arkadaşlar vasıl hemzesizde. Geçerken geçişlerimiz her zaman ince olacak. İnce harfse. Uzatmadan geçeceğiz. Uzatmanın hükmü düşüyor. Buralardaki hemzeleri okuyalım hep birlikte. Şuradaki tam gözükmeyebilir sizde. Sıkıntı yok. E iza, ru'ya, e ifken, seyyiyeten, te'kulü, gara'e, yu'tü, ci'te, tu'meru, şeyin, bi'se, bike'sin, me'kulin, mü'sadetün, yubdi'u, se'eleke, feyevmeizin, velebi'se, şâni'eke, e'enzertehum, te'tiyehum, el-mu'minu, la yu'minu, te'tûnena, te'kulûne. Kur'an'dan örnekler verelim her zamanki gibi arkadaşlar. Bakın burada hemzelerimiz var. Ve mur gavmeke ye'huzu ye dedim, bitirdim. Bu arada bu harfleri lamla karıştıranlar çok oluyor. Size bir ipucu öğreteceğim. Soluyla birleşmeyen 6 tane harfimiz mevcuttur. Elif kesinlikle sol tarafıyla birleşmez arkadaşlar. Vav harfi birleşmez. Dal harfi, ra harfi, bir de küçük Z harflerimiz sol tarafıyla birleşmez arkadaşlar. Bu şekilde ayrımı yapabilirsiniz. Bakın elifler sol tarafıyla kendisinden sonra birleşmez. Ama lam harfi birleşir. Ayrımı böyledir. Bakın şuradaki lam.
Gördünüz mü? Ama buradakiler eliftir. Boşluk olanlar. Yani toparladık. Ne oldu? Ve mür. Ye huzu. Devam edelim bakalım var mı yine? Şöyle bakın burada da yine hemzeyi görüyoruz arkadaşlar. La yu'minu. Altındaki vav'ı okumadım. Ne yaptım? Geldim hemzeyi okudum. Konumuz bu kadar. Bir konunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım konuyu çok iyi anlamışsınızdır. Yorumlarda buluşalım. Dediğim gibi yorum yapmayı, beğeniler yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.